Merhaba Bedirhan. Görüyorum ki yine o ucuz dürbününle gökyüzünü dikizliyorsun. Belki de Ay'a bedava bilet kazanan 13. şanslı kişi olmayı hayal ediyorsun. Unutma, Ay'a olan ortalama mesafe 384.467 kilometredir ve oraya gitsen bile seni karşılayacak tek şey eksi 173 santigrat derecelik bir soğuk olur. Ama bugün Ay'a gitmene gerek yok Bedirhan. Çünkü uzay sana geliyor. Dikkat et Bedirhan. O gördüğün şey kayan bir yıldız değil. Dilek tutmayı bırak. O devasa bir göktaşı. Dinozorları yok eden abisi kadar büyük olmasa da dünyaya sağlam bir kroşe indirmeye geliyor. Ve güm, tebrikler Bedirhan, kıyametin ön gösterimine biletin en ön sıradan. Bu çarpışma o kadar şiddetliydi ki dünyanın eksenini kaydırdı. Artık Kuzey Kutbu senin arka bahçen olabilir. Ama önce okyanustan gelen şu dev misafire bir bak. Tektonik plakaların ani hareketi deniz dibini yükseltti ve ölümcül tsunami dalgaları oluştu. Hatırlıyor musun? Alaska'daki Lituya Körfezi'nde 1958'de bir dalga 500 metre yüksekliğe ulaşmıştı. Bu, üst üste konulmuş 5,5 özgürlük heykeli demektir. Ama senin karşılaştığın dalga, Portekiz'deki o ünlü sörfçülerin 25 metrelik dalgalarına benzemez. Bu bir katil dalga Bedirhan. Tek bir vuruşta gemileri batırabilir. Koş Bedirhan koş! Ya da en azından İstanbul'daki Çamlıca Kulesi'nin tepesine tırmanmaya çalış. 369 metre yüksekliğiyle neredeyse Empire State kadar güvenli. Asansörler seni hızla zirveye taşıyabilir ve yaklaşan felaketi kuş bakışı izleyebilirsin. Ama senin yaşadığın yerde bırak kuleyi, düzgün bir bina bile yok değil mi? O zaman yüzme derslerine başlasan iyi olur. Suların çekilmesine sevinme dostum. Meteorun çarpmasıyla kutuplar yer değiştirdi. Tebrikler, artık Rusya'nın Yakutistan bölgesindeki Oymyakon köyü simülasyonundasın. Burası dünyanın en soğuk yeridir ve eksi 71.2 santigrat derece kaydedilmiştir. İstatistiklere göre burada yılda 140 kişi hipotermiden ölüyor. İnsan vücudu ısısı 36.6 derecedir Bedirhan. Ama seninki şu an hızla düşüyor. Vücudun ısınmak için titremeye başlayacak. Ardından hafızan gidecek ve sonra aklını kaybedeceksin. Ama asıl karmaşa Bedirhan buzla ya da dalgayla bitmiyor. Kutuplar yer değiştirdiğinde dünya sadece üşümez, şaşırır. Gezegenin dönüşüyle dengelenmiş iklim kuşakları altüst olur. Ekvatora yakın bölgeler aniden soğurken eski kutup bölgeleri yıllar içinde çözülmeye başlar. Milyonlarca yıldır donmuş olan permafrost tabakası erir ve toprağın altına hapsolmuş metan gazı atmosfere karışır. Bu küresel ısınmayı onlarca yıl ileri sarar. Yani bir yanda buz çağını yaşarken diğer yanda cehennem provası yapılır. Manyetik kutuplar da yer değiştirir. Pusulalar kafayı yer, uydular yönünü şaşırır, GPS sistemleri çöker. Uçaklar rotalarını kaybeder, iletişim ağları kesilir. Güneşten gelen yüklü parçacıklar artık dünyayı eskisi gibi teğet geçmez. Atmosfer delinmiş bir kalkan gibi davranır. Sonuç mu? Devasa güneş fırtınaları, kıtalar çapında elektrik kesintileri ve gökyüzünde hiç bitmeyen auroralar. Güzel görünür, öldürücüdür. Okyanuslar da boş durmaz. Dünyanın dönüş dengesi değiştiği için okyanus akıntıları yeniden şekillenir. Gulf Stream yavaşlar ya da tamamen durur. Avrupa hızla soğur, tarım çöker. Bugün buğday tarlası olan yerler yarın buz çölüne dönüşür.
Balık göçleri değişir, ekosistemler zincirleme çöker. İnsanlar açlıktan kaçmaya başlar ama nereye gideceklerini kimse bilmez çünkü ılıman bölge diye bir şey kalmamıştır. Ve zaman Bedirhan, günler artık aynı uzunlukta değildir. Dünya'nın ekseni kaydığı için dönüş hızı mikrosaniyelerle de olsa değişir. Bu küçük farklar bile atom saatlerini, finans sistemlerini, borsaları kaosa sürükler. Medeniyet dediğin şey hassas ayarlanmış bir saat mekanizmasıdır. Bir dişi kırıldığında hepsi dağılır. Sonunda hayatta kalanlar yeni bir dünyaya uyanır. Haritalar yeniden çizilir, takvimler anlamsızlaşır. Tarih çarpmadan önce ve çarpmadan sonra diye ikiye ayrılır.